Ya birader şu arabaları çektirir misin? Bak uçağı kaçıracağız. Yolu kapanmıştı. Beyefendi acilen size haber verdim.
Ben sürpriz yapacaktım. Kim haber verdi? Hı? Derya değil mi?
Yani şimdi ben Ziver Bey'de, Serence Bey'de konuşmamışım. Şimdi sen o güzel yüzünü döküp beni bu yaştan sonra müzevir edeceksin öyle mi?
Doğum günün kutlu olsun baba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Sabri abi.
Geldi mi?
Daha değil. Ama gelmek üzereler.
Bu mu bu mu?
Tabii ki siyah.
Bunun şeyi çok olmuyor Şevo. Şunu bir şey yapsana.
Sakinleşsen mi acaba? Gayet güzel oldu.
Terledim terledim. Ütüsü gitti gömleğin.
İyisin, iyisin. Karar verdin mi? Konuşacak mısın bugün? Vay, vay, vay. Yani bence kesin kabul edecek. Onun için yaptığın bu hazırlığı görünce hayır demesine imkan yok.
Bence yine de sen fazla ümitlenme.
Murat.
Teşekkür ederim abi ya. Abilerin güzeli, abilerin bir tanesi. Bak kardeşine nasıl moral veriyor değil mi?
Ben senin iyiliğin için söylüyorum oğlum. Sonra daha çok moralim bozulacak.
Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Babam benim okumamı çok isterdi. O yüzden beni abilerimden ayırır, işlerine bulaşmamı istemezdi. Lakin on yedi yaşında abilerimle birlikte bu dünyadan göçüp gittiklerinde beni çok zor durumda bıraktı. Sonra akbabalar üşüşmeye başladı. Babamın çalışıp didinip kazandığı ne varsa alıp götürdüler. Derken kapı çaldı. Kapıda dağ gibi bir adam. Evlat dedi, rahmetli baban benim hem ortağımdı, hem dostum, hem de abim. Bundan sonra siz bana emanetsiniz dedi.
Demez olaydı.
Günü geldi, senin artık yuva kurman lazım dedi. Rahmetli ilk eşim, sevgili oğullarım Burak ve Murat'ın anneleriyle beni o evlendirdi. Günü geldi, sen dedi piştin artık. İşlerin başına geçmelisin dedi. Koltuğunu bana bıraktı. Karakterimi, şahsiyetimi ve hatta belki de varlığımı bugün altmış bir yaşına basan bu koca çınara borçluyum. Kadehlerimizi onun sağlığına kaldıralım. İyi ki doğdun abi. Varlığına bin şükür.
Siz neler yapıyorsunuz? Görüşürüz o zaman. Bütün gün gözlerini senden alamadı. Sonra fark ettim. Babacığım.
Teşekkür ederim.
Ee doktor hanım, izin ne kadar?
Pazar günü dönüyorum Fuat amca.
O kadar çabuk mu? Yani ne bileyim bir on beş gün kalsaydın. Baban özlemiştir seni. Değil mi Haşmet Bey?
Evlat mı özlenmez mi? Ama bizim için önemli olan onun mutluluğu. Orada vazife yapmaktan mutluysa gerisi teferruat.
Niye? İstanbul'da görev yapacağı hastane yok mu?
Teyze.
Ne var bunda kızım? Biz de özlüyoruz seni.
Teyzeciğim. Ben tedaviye ihtiyacı olan ama imkanı olmayan insanlara yardım etmeyi seviyorum. Bundan da son derece memnunum. Müsaadenizle. Babacığım. Ee, sen niye burada böyle tek başına oturuyorsun?
O masa bana ağır geliyor. Daralıyorum orada.
Ben bir şey içmeyecek miyim? Bana bir şey ısmarlamıyor musun?
Bakar mısın?
Buyurun efendim.
Doktor hanıma bir kola getirir misin?
Tabii.
Kola. Zamanında çok kolanızı içmiş biri olabilirim Murat abi ama doktor hanım diye hitap etmenizden de anlaşılacağı üzere artık büyüdüm.
Tamam, ne ısmarlayayım?
Soda olur.
Sen beni dinliyor musun? Kola kalsın, soda getir.
Tamamdır.
Ee,
Ben bir lavaboya gideyim.
sen kaçıyor musun benden?
Halide. Biraz vaktin var mı? Sana bir şey göstermek istiyorum.
Tabii.
Bak, bu fotoğraftan sonra dışarıdan işte bu. Bu dışarıdan görüyoruz bu. Bu arka cephesi, rengini aldanma, tamamen değiştireceğim. Burası koridoru. Ee, böyle dar değil, ferah odaları gibi. Heh, odalarımız da bunlar. Nasıl?
İyi, iyi de yani ben bu fotoğraflara niye bakıyorum? Açıklamayacak mısın?
Ben bu hastaneyi satın aldım. Artık sağlık işine giriyorum.
Hayırdır, tıbbi malzeme kaçakçılığına mı başladın?
<laughs> Ya dalga geçme, ben ciddiyim. Her yerde açacağım. Ankara'da, İzmir'de, aklına neresi geliyorsa.
İyi, iyi, hayırlı olsun. Da benden ne istiyorsun?
Ortağım olmanı istiyorum. Bu sağlık grubunun başına geçmeni istiyorum.
Ya Burak, gerçekten çok teşekkür ederim. Ya bu çok büyük ve güzel bir şey. Ama ben yöneticilikten anlamam ki, doktorum ben yani, idareci değil.
Ya Halide, bak.
Seni anlıyorum. Bu iş tamamen yasal. Bizim o diğer konsorsiyumdaki işlerle bir ilgisi yok. Bu şahsi bir yatırım. Ya ben aylardır babamı ikna etmeye çalışıyorum bu işe girebilmek için. Bu benim kişisel yatırımım. Özel. Senin için.
Anlamadım.
Bu şehirde kalmanı istiyorum Halide. Burada yaşamanı, burada çalışmanı, ortağım olmanı, yanımda kalmanı istiyorum. Ve hatta...
Burak. Burak izin verirsen ben sana önce bir kendi durumumu açıklayayım, olur mu?
Tabii.
Ben bu şatafatlı dünyada yer almak istemiyorum. Özel hastanede çalışmak istemiyorum. İdarecilik yapmak da istemiyorum. Bunlar benim sevip mutlu olabildiğim şeyler değil. Burak, ben seni de kırmak istemiyorum. Ama söyleyeceğini tahmin ettiğim şeyi hiç istemiyorum. O yüzden bu konuşmayı hiç yapılmamış kabul edelim. Olur mu? Lütfen.